Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Polat'ın Futbol Okulu'nun 32. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen futbol okuluna gidiyoruz. Bakalım Polat bu hafta nasıl oynayacak? Sizce gol atacak mı? Video başlamadan yorumlara yazın. Maçtan sonra da Beşiktaş Galatasaray derbisine gidiyoruz arkadaşlar. Skorları da alta yazın. Haydi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, futbol okuluna geldik. İlk başta bugünkü derbiyi hemen futbol okulunda Polat'ın arkadaşlarına soruyoruz. Bugün Beşiktaş Galatasaray derbisi kaç kaç biter?
3-2 Beşiktaş.
3-2 Beşiktaş. Gel. Kaç kaç biter?
2-1 Galatasaray.
2-1 Galatasaray. Söyle.
Oğlum.
9-0 Beşiktaş alır.
Ne? <laughs> Bak ya sallama, güzel söyle, güzel. Abartmadan söyle.
3-1 Beşiktaş alır.
Abi yapma be. Poyraz'ım kaç?
2-1 Galatasaray.
2-1 Galatasaray. Polat.
Bak 4-2 olacak, Aboubakar böyle formasını gösterecek.
Bu arada Polat yine Beşiktaş. <laughs> Polat yine Beşiktaş.
Bak ne olacak biliyor musun? 4-2 olacak, Aboubakar böyle formasını çıkar, taraftarları gösterecek.
Tamam. Arkadaşlar siz de skorları yazın. Birazdan Polat'ın futbolu başlayacak. Futbolunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Çok delikanlı bir maç. Bakalım Polat bu maçta neler yapabilecek? Gösterebilecek mi kendini? Gol yemek üzereler. Gol yemek üzereler. Yapma yapma abi, çıkartın şunu ya. Polat'ta top. Yürü oğlum yürü. Yapma Polat'ım be. Yine Polat. Kay ayağına kay. Abi Polatlar daha sağdan çıkamadı arkadaşlar. Hadi Polat. Hadi Polat. Polat burası ters tarafa geldi ya. Yürü oğlum. Yürü oğlum yürü. Yürü. Yürü Polat. Çok güzel. Polat iyi sürükledi ama şimdi yerler mi? Yedi mi? Yedi abi. O kaleci kurtardı. Süper. Süper kaleci be. Ulan bomboş kale kaçar mı be? Oo güzel vurdu.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing.
Arkadaşlar Polat'ın takımı güçsüz ya. Bu sefer güçsüz. Gol yedi. Yedi bu sefer. Attı. 1-0 yeniliyor Polat takımı arkadaşlar. Arkadaşlar 2-0 olmuş. O bölümü çekmedim. Hadi Polat bas oğlum be. Bir gol atarsın be. Polat aldı. Polat gidiyor. Polat gidiyor, ayağına dolaştı. Vurdu dışarıda. Bir daha vuruyorlar. Abi uzaklaştıramıyorlar. Lan uzaklaştır işte topu. Kaleci sürdü. Degaj, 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 degaj vur. Polat hadi Polat. Hadi Polat. Süper. Polat içeri gir içeri. Abi çok karıştı ya. Abi 3 kişi bir adamı gidiyor. Polat yürü yürü yürü. İçeri gir, ceza sahasının içine gir. Polat ceza sahasının içine.
Gol be! 2-1. Süper, süper, süper. Maça canlılık geldi, maça heyecan geldi. 2-1 oldu. Güzel bir goldü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maç devam ediyor arkadaşlar. 2-2 olur mu? Çok heyecanlı anlar. Yeşiller daha heyecan gelmeye başladı. Polat aldı topu. Yapma diyor. İçeri doğru verdi. Korner arkadaşlar. Vurdu. Kapı, kaleci tut elini. Güzel. Degaj, degaj. Hadi be, hadi be. Süper be. Yürü, yürü, yürü. Gol be. 2-2 oldu. 2-2 oldu. 2-0'dan geriye dönen takım 2-2 oldu. Maça heyecan geldi. İşte maç dediğim budur. Maça heyecan geldi arkadaşlar. Büyük kapışma devam ediyor. Polat içeri, Polat içeri, içeri, Polat içeri, Polat içeri. Ver Polat, vur kaleye. Gole bak be. Gole bak be. İşte bu. İşte bu.
I'm making a new plan, rearranging my life and
Polat'ın mükemmel golü. Ben biliyordum be. İşte ben bunu diyorum bak, Polat oradan ceza sahasının içine girmese golü atamayacak. Girdi attı, sert vurdu attı. 3-2 oldu. Polat attı. Yürü oğlum be, yürü. Oha! Arkadaşlar nasıl bir gol attı? Nasıl bir gol attı ya? 3-3 oldu. Polat.
Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong.
Arkadaşlar 4-3 mü olacak? Abi maç çok heyecanlı geçiyor. Çok heyecanlı geçiyor. Yapma be. 4-3 oldu. Emir ne yaptınız Emir? 4-3 oldu ya. Yapmayın ya. Gerçekten yapmayın ya. Ya abi sen 5-3 oldu. 5-3 oldu. Ya abi o siyahlı ne yapıyor öyle ya? Yürü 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 yürü. Süper yürü. Süper be. Helal olsun be. Çok iyi, çok iyi. 5-4 oldu, 5-4 oldu. Polat içeri gir. Polat, Polat. Hadi be, vur ona vur. Polat, Polat şurada bekle. Ne olur Polat. Polat bak gol atacaksın, şurada bekle. Arkadaşlar ilk grubun maçı 5-4 Polatlar kaybetti ama gerçekten çok süperdi. Polat yine forvette. Bakalım bu maçta gol atabilecek mi? Diğer maç gol attı. Bakalım bunu da atabilecek mi? İkinci grupla oynuyorlar arkadaşlar şimdi. Bu bölümde Polat nasıl oynayacak? Güzel oynadı. Yeşiller gerçekten yorgun çıkıyor ama neler olacak bilmiyorum. Polat uzaktan şut. Polat uzaktan şut. Güzel.
Lan vurun şuna ya, vurun ya.
I'm making a new plan, rearranging
Gol be! Anca ya, anca. Yeşiller yine 1-0 öne geçti.
I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my
Ver pasını, pas ver, pas ver. Gol be! Süper, süper, süper. 2-0 oldu. Güzel oldu. Yeşiller ilk maçını 5-4 kaybetse de bu maçı 2-0 önde getiriyor. Yapma, yapmayın dedim bak. Yapmayın dedim size. Yapmayın. 2-1 oldu. Devam ediyoruz. Of, direkten. Direkten, direkten, direkten. Vurdu, gol oldu. 2-2 oldu. Golü yakından çektim size, 2-2 oldu. Tekrar diyorum. Bunların hepsi paslaşmazlıktan sonucu oluyor. Paslaşmıyorlar, ondan soruyor. Bak bir gol daha yiyecekler, 3-2 olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 3-3 yapmak için uğraşacaklar. Abi şuna bak, top nerelerden geç. 3. Lan. Oh be, korner. Abi son anda yiyorlardı ya. Yapma, yapma, yedirme, yedirme, yedirme. Yürü, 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 yürü. Polat yürü, Polat. Polat ceza sahasının içine. Dışarıda. Yapmayın arkadaşlar. Yemeyin, yemeyin, yemeyin. Yediler işte ya. Yediler işte ya. 3-3. Vallahi arkadaşlar. Neden herkes gol atma derdinde, ben onu anlamıyorum ya. Bitti. 3-3 bitti. Evet arkadaşlar, maçlar bitti. Şimdi penaltı kapışması. Bakalım penaltılarda nasıl olacak. Haydi bekliyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. İlk penaltı gole çevirdi. Polatlar 1-0 önde. Karşı taraf ikinci penaltı vurdu. 1-1 oldu. Devam ediyoruz. Vurdu. Attı, 2-1 yaptı. Dışarı attı. Dışarı attı. Atarsa 3-1 oluyor. Attı, 3-1 oldu. Kurtar bunu.
Kurtardı. Helal olsun sana. 3-1 devam ediyor. Atarsa 4-1 oluyor. Vurdu. Çok güzel 4-1 oldu. Harun geldi. Vurdu. Direkte. Direkte 4-1 devam ediyor maç. Şimdi vurdu. Çok güzel. 5-1 oldu. 5-1 oldu. Atamadı. Atamadı. Attı, 6-1 oldu. Vurdu. 6-1 oldu. 6-1 oldu. Polat atacaksın. Atarsa 6-2. Attı. 7-1 oldu. Attı. 7-2 oldu. Attı. Polat attı. Polat attı. 8-2 oldu. Oldu. 8-9. O bilerek bıraktı o zaman. 8-3 oldu. Attı, 9-3 oldu. Atamadı. Hala 9-3. Oo, vuruyor, vuruyor. Bah, bir tek Ömür atamadı. Ömür buraya gel. Yapma be. Vurdu, yine geçti. Yine geçti. Maç bitti. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Süper kadro. Kim gol attı?
Ben.
Hepiniz attınız mı?
Evet. Ben 4 tane attım.
Evet. Sen bizden değildin Çınar.
4 tane attım. Ben yine attım yine.
O da attı aslında. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Biz maça gidecek miyiz? Eve mi gideceğiz? Fenomen kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.